Filmlerin ve dizilerin içine girebilmek mi? Yoksa oyunların içine girebilmek mi?
Oyunlar ya net. Yani daha ekstrem bir hayat var orada. Düşünsene Street Fighter'ın içine falan girmişsin ya da PES.
O da okey.
Ronaldo ile paslaşıyorsun falan. Net oyunlar yani. Çok ekstrem bir dünya var orada. Diziler ne gidiyorsun orada? Ezel'in kör annesiyle ne yapacaksın?
Abi diziyi seçebiliyor muyuz bu arada?
<laughs>
İstersen filmi seç Cengiz Han. Nasıl filmlere?
Peki filmdeki rolü <laughs> seçebiliyor mu?
<laughs>
Bu da önemli abi.
Yani düşündüğü filme gidip düşünmediği bir karaktere bürünürse.
Aa, ben hangi filme gitmek isterim biliyor musun?
<laughs>
Yanında Manitan Osman Bey.
<laughs> Yok, Feyzullah bilir ya. Feyzullah. Selahattin Eyyubi, Kudüs'ün Fethi hangi filmdi?
Şey mi?
Selahattin Eyyubi ile o filmin adı o değil miydi?
Filmin adı mı Selahattin Eyyubi'ydi? Benim film kültürüm yok abi.
Yok ya, başka bir şeydi sanki.
Aynen değil mi?
Cennetin Krallığı değil miydi?
Cennetin
Aynen.
Cennetin Krallığı.
Krallığı da o yabancı versiyonu. Böyle onun Selahattin Eyüp'ün ayrı bir filmi de yok mu?